Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile karşınızdayım. Bugün sizlere kısaca bir olay anlatmak istiyorum. Önceden bunu anlattığımı hatırlıyorum ama yine de aklıma biraz önce geldi ve anlatmazsam duramayacağım dedim. Çok güzel. Başlığımız şu olacak. <laughs> Kızım sizden ve matematikten nefret ediyor. <laughs> Başlığımızın bu olmasını istiyorum. Bunu büyük ihtimal anlattım ama çok daha detaylı anlatmak istiyorum. Daha biraz önce video çekiyordum. Videoyu bitirmeden buraya geldim. Yani o kadar anlatasım var. Anlatabiliyor muyum? Biraz önceki videonun sonunda hoşça kalın bile demedim. Umarım demeyi unutmam çünkü çok üzülürüm. Neyse, geçmişte benim en kötü dersim matematikti, tamam mı? Anlattım, biliyorum anlattım ama bilmeyenler vardır ya da detaylı bilmiyorsunuzdur. Detaylı anlatmadığımı düşünüyorum. O yüzden çok detaylı anlatmak istiyorum. Matematiğim benim, hani diğer derslerim 4-5 ise matematiğim 3 ya da 2 idi. 2 olmadığı hiç ama 3'tü. 50'lerde falan alıyordum. En düşük notum matematik dışında 70'ti yani. Ve çok üzülüyordum. Sonra bir ara dershaneye gittim. 7. sınıfta. 7. sınıfın sonlarına doğru matematiğim berbattı. Matematikten nefret ediyordum. Matematik hocamız vardı. Matematikten nefret ettiğim için ondan da nefret ediyordum. Bir yerden sonra adam bana taktı. Ama öyle bir takma yok yani. Hani derste sürekli bana soru sormalar. Yani her ders en az 3 soru soruyordu. Diğerlerine sormadığı kadar bana soruyordu. Gıcık oluyordum. Ne alaka, ben ne derdim ne senin. Çok uğraşıyordu çünkü. Bir yerden sonra sınıftaki 2 tane sıkıntı yaratan çocuğa ya da dersim kötüydü. Bir sıkıntı vardı. Ceza olarak ceza verdi. Ceza olarak ödev verdi. 100 tane soru yapın diye matematik soruları. Hadi onlar ceza verdi anlıyorum ama ben sessiz, sakin, konuşmayan bir çocuğum o sıralar. Bana niye ceza veriyorsun? Ve onlar gitmiş test kitaplarının üstüne 100 soru çözmüş. Ben hepsini teker teker deftere yazmıştım ve hoca çok güzel olmuş aferin diye imza atmıştı ve çok hoşuma gitmişti. Sadece bu hoşuma gitmişti. Onun dışında hocadan nefret ediyordum. Şimdi yine dershanedeyiz. Fen dersimiz de kötüydü o sıralar. Yani yavaş yavaş kötüleşmeye başladı. Fenden etüt alacağız, tamam mı? Boş sınıf arıyoruz. O sırada matematik hocasını gördük. Bize selam verdi, gitti. Ben de kızlara döndüm, dedim ki şu matematik hocasından nefret ediyorum. Kızlar kaş göz işareti yapıyor. Ne ya falan oldum. Bir arkamı döndüm, adam orada. Ben böyleyim. <laughs> Hocam. Hoca da dedi ki hani sınıf boş mu diye baktım dedi ve gitti. O gün bir de dersimiz var. Manyak, gitsene evine. Korktum. Ve en ön sıralarda oturuyorum bir de. Derste böyleyim. Ağladım bir de o gün. Manyağım çünkü. Çok takıntılıydım aşırı. Şu ankinin 1000 katı falan fazla takıntılıydım. Hoca bana kesin bir şey diyecek. Hoca bana daha çok takacak. Zaten takıldı adam bana, ne yapacağım ben falan fıstık. Neyse hoca önde 2 tane çocuk vardı. Haylaz çocuklardı. Onlara 2 soru sordu, tamam mı? Pardon, bir soru tahtaya yazdı, onlara sordu. Sınıfta bilen var mı dedi. Kimse bilemedi. Öndeki 2 kişiye sordu.
Sınıftaki herkese sordum, hatırlamıyorum. Yalancı olmayayım. Ama iki kişiye sordu. İkisi de bilemedi. Sonra bana sordu. Ben de bilince dedi ki sene başında ikinizin de bildiği soruları Kübra bilemiyordu ama şimdi Kübra'nın çözebildiği soruları siz kalem bile oynatamıyorsunuz dedi ve benim başımdan aşağı kaynar sular. Eve ağlaya ağlaya gittim. Çok manyakmışım. Niye ağlarsın ki? Gidip hocadan özür dile yani. Neyse. Gittim eve, anneme ağlaya ağlaya anlatıyorum. Annem böyle gülümseyerek dinliyor. Manyak. O da manyak. Sonra bana demesin mi hani ben hocanla konuştum. Neden haberim yok? Ne zaman? Hani dershaneye o güne kadar beni almaya gelmemiş. Ne ara geldin? Ne ara benden gizlice geldin? Ne ara gizlice gittin, değil mi? Sonra ay çok kötüydü. Çok kötüydü. Çok utanmıştım. Dedi ki ben matematik hocana Kübra matematikten ve sizden nefret ediyor dedim dedi. Ben yerimde zıplıyorum. Anne sen iyi misin? Hani matematikten nefret ediyor demen çok normal. Cidden nefret ediyorum. Ama sen nasıl adama sizden nefret ediyor diyebilirsin? Gerçekten çok kötü olmuştum. Ama sonra bir sınava girdim. Sınavdan 85 aldım. Şok. Gerçekten şok olmuştum. Ama adamın o kadar uğraşmasına değmiş. Gerçekten bayağı matematiğe aşık oldum. Hocayı da çok sevdim. Ama o kadar sevmemden sonra diğer dönem hoca gitti. Neyi bu kadar seversem gidiyor. <laughs> Gerçekten çok üzülmüştüm. Bir de onun sayesinde o dönem mi, bir sonraki dönem mi sınav yapılmıştı. Hani deneme sınavları yapılır ya, 400 almıştım. Şok olmuştum. Çok iyi, çok iyi. Gerçekten çok iyiydi. Ve oradaki müdür bana şey diye seslenmişti. Kübra Doruk, kalk ayağa. Kalktım. Ben bir paniklerdeyim. Diyorum ki kesin en kötü sonucu ben aldım. Bir de A, B'li sistem vardı sanırım. En yüksek koydular beni o dönem, sonra düştüm yine. Neyse. Bana demesin mi Kübra Doruk soyadının hakkını ilk defa verdin. <laughs> Çok iyi, çok iyi. Hala hatırladıkça mutlu oluyorum. Sanki bir şeyler başarmışım hissini veren yıllar o yıllar. Şu an öyle hissetmiyorum. O kadar iyi hissettiğim zaman hiç olmadı sonradan. Olmuştur. Matematik hocasına annemi dinledikten sonra daha çok hayran kalmaya başladım. Adamın tüm her dediğini dinliyordum. Zaten matematik sorularını onun sayesinde bayağı iyi yapıyordum. Adam bana taktı diye matematik çalışıyordum. Sürekli testler çözüyordum. Hala en sevdiğim ders matematiktir ve ben matematiği bu kadar sevmesem lisede büyük ihtimal TM'ye bile geçmezdim. Direkt şeye geçerdim. Ne derler Türkçe'ye? Edebiyat, TM değil de direkt... Aa! Bölümlerin isimlerini unuttum. TM var, sayısal var, bir de sözel. Sözele geçerdim %100 yani. Çünkü fen de o kadar iyi değildi. TM yerine sayısala geçmiştim ve sınıfta en iyi bendim neredeyse. Mesela diğer sınıfta matematik birincisi vardı, onu bile geçmiştim lisede. Yani böyle anılarım var işte. <laughs> Kübra kendini övmeyi sevmez dedikten sonra yine Kübra. <laughs> Çok kötüyüm ama çok iyi anılardı. Yani matematik hocasının arkasından o konuşmayı yaptım ya.
Çok kötü hissetmiştim. Çok kötü hissetmiştim adam öyle dedikten sonra. Sizin de böyle anılarınız var mı? Benim buna benzer bir arkadan konuşma olayı tekrar yaşadım. Ama onu başka zaman anlatırım. Çünkü çok yakında oldu ve o da bir kursta oldu. Çok üzüldüm. Ama hak etti. Çok gıcık olmuştum adama. Onun hakkında konuşurken adam pencereden beni duydu. Ya çok dedikoducu değilim de o an birazcık sesli konuşuyor olabilirim. Hani bir hoca hakkında konuşmuşumdur ve sesli konuşmuşumdur. O duymuştur. Öyle anılarım var. Böyle bu ortaokuldan bir anımdı. Düşünün. Liseden de anılarım var. Ben de anı bitmez. Size sürekli anılar anlatabilirim. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Umarım sizin için eğlenceli bir konu olmuştur. Siz de aşağıya böyle değişik anılarınız varsa anlatabilirsiniz. Oh, anlattım, rahatladım. Gerçekten rahatladım. Videonun ortasında da çıktım, buraya geldim yani. Neden böyle oldu bilmiyorum. Bu kadar. Kendinize iyi bakın o zaman. Hoşça kalın. Bay bay.